Altı tane araba.
<laughs>
Biz ördeklere geldik. Gidiyorlar.
Evet arkadaşlar, biz bugün Arya ve Kaan'la Ördekli Park'a geldik.
Burada bir ördek yüzüyor. Burada bir ördek yüzüyor. Burada bir kurban var.
Arya'cığım nerede yüzüyor? Nerede yüzüyor kızım?
Ay burada yüzüyor, burada yüzüyor.
Bak bizimle konuşuyorlar, gördün mü? Ay çok tatlılar ya. Merhaba ördekler. Ördek seni duydu mu?
Şu anne bitmek üzere.
Bitmek üzere mi? Azalmış mı?
Azalmış bitmek üzere.
Aa, anladım. Çok tatlılar ya. Kaan, ben bu ördekleri neye benzettim biliyor musun? Çirkin ördek yavrusunda kuğuya dönüşüyordu ya, güzel bir kuğuya dönüşüyordu. Ona benzettim ben.
Bura iyi kokuyor.
Evet, çok güzel kokuyor.
Anne bunun diğeri anne çok kötü kokuyor.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar biz bir kere gelmiştik. Burada su biraz kaldığı için kötü bir koku vardı. Şimdi temizlendi. Kaan da ondan bahsediyor. Çok güzel kokuyor diye. Arya'cığım, gördün mü sen ördeği?
Evet, gördüm, ördekler yüzüyorlar.
Çok tatlı değil mi? Kaan, gördün mü şunun güzelliğini?
Tepeden bak. Tabii çıkalım.
Arkadaşlar biz Arya ile Kaan'la rüzgar gülü aldık. Burada bir abi rüzgar gülü satıyordu. Biz de rüzgar gülü aldık. Arya'ya pembe aldık. Arya göstersene kızım.
Ben de.
Evet.
Bir sürü mantar. Bakın.
Nerede? Aa, ama dokunma aşkım. Arya bak, burada bir sürü mantar çıkmış. Elleme kızım. Hayır, ellenmez. Ellemeyelim. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bunlar tehlikeli olabilir bizim için. Ay çok güzelmiş Kaan'cığım.
Ellemiyorum galiba. Tamam. Anne minicik, anne minicik, anne.
Evet, minicik, minicik yavru mantarlar.
Anne minicik. Anne burada kocaman anne. Anne burada kocaman anne.
Ama elleme kızım. Ellemeyelim. Hadi gelin.
Mantar anne zili olabilir.
Olabilir, evet, doğru söyledin bebişim. Hadi gelin, elleri tutuşun gelin bakalım.
Anne biz de geliyoruz anneciğim. Anne biz de.
Arabamızı da sürseydik anne. Bekleyelim mi?
Neresi?
Anne.
Neresi ördeklerin evi? Anlayamadım.
Burası içeri.
Ha evet, içerisi. Bakalım. İçeride hiç ördek yok. Hepsi yüzmeye çıkmışlar. Gördünüz mü?
Anne hadi.
Efendim anneciğim.
Beni takip edin. Bir yere gidiyorum.
Nereye gidiyoruz? Hadi takip edeyim seni. Canım oğlum benim. Ama Arya arkada kaldı sanki. Arya'yı bekleyelim mi?
Parkın içinde bekleriz.
Peki, parkın içinde bekleriz. Tamam.
Parka.
Parka. Evet, biraz da parkta eğlenelim.
Tamam da kandı.
Hadi takip edelim. Aryoş da geldi. Ay bu yol çok güzelmiş ya. Yemyeşil. Evet. Çok güzelmiş. Kaan, rüzgar gülünü rüzgara doğru çevirsene Arya'cığım sen de. O döner zaten. Az önce döndürüyorduk ya.
Dönüyor.
Takip ediyoruz. Arkandayız. Ya Kaan, pembe ağaca bakar mısın? Çiçeklerine bak. Arya. Arya'nın en sevdiği renk pembe. Çok güzelmiş bu ağaç. Pembe pembe çiçekleri var ve mis gibi kokuyor. Rüzgara doğru çevirince tekrar dönmeye başladı. Aa, hadi çok güzel dönüyor.
Çok güzel anne. Sen de bir koklar mısın?
Ay evet, çok güzel kokuyormuş. Pembe pembe çiçeklerini de dökmüş. Çok güzel değil mi Kancığım? Bayıldım kokusuna.
Bakın bir sürü var burada. O da ağaç saçı.
Evet bir...
Bu, bu işte.
Ney bunlar anlayamadım oğlum.
Bunların hepsi.
Ağaç saçı öyle mi?
Aa.
Ağaç saçlarını dökmüş diyor Kaan. Wow, Arya çok güzel kaydın.
Arya çok güçlüsün. Yemeğini yediğin için çok güçlüsün. Hadi kay. üç, iki, bir. Arya geliyor, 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 geliyor. Çok başarılısın Arya'cığım. Arya Kaan'ın kaymasına yardımcı oluyor. Şimdi sırada Arya var. Bravo.
Arkadaşlar gel hep birlikte koyalım.
Hadi kayalım.
Anneciğim anne bana yardım et anne.
Ay. Yardım ederim kızım tabii ki. Otur. Heh. Otur kızım önce.
Şimdi kayarım.
Kay bakalım hadi.
Kayarım. Bilmiyorum.
Hadi iyi, ben seni tutuyorum. Heh, hadi. Arya çok güzel sallanıyor. Bir de kay kızım. Hop. Arkadaşlar Kaan'ın boyu uzadığı için Kaan orada sallanamıyor ama Arya biraz daha kısa olduğu için oradan sallanabiliyor. Hadi Kaan'cığım kay.
Sana.
Arya seni tekledi. Şimdi sen de sıra kızım, sen de kay. Oley.